yirmi üç yıldır sektöründe lider. Tasarım patenti kendine ait. on üç üründe on sekiz ülkeye ihracat. Özkursan'dan bir ilk daha. Kauçuk çekirdekli mermi. Etna Power. Atış eğitiminde üstün teknoloji. Atış eğitiminde yeni dönem. Atış eğitiminde en yüksek fayda maliyet oranı. Silah ustalarına Etna Power. Atış eğitiminde hem tehlike taşımayan hem de maliyetleri büyük oranda aşağı çekebilecek bir çözüme ihtiyaç vardı. Etna Power işte tam bu amaçla tasarlanmıştır. Dünyanın en gelişmiş silah mermisi olan Etna Power, sıfır nokta yedi gram ağırlığında, on milimetre çapında kauçuk bir topun yüksek basıncı altında dokuz milimetre çapında bir kovana sıkıştırılması prensibiyle üretilen bir eğitim mermisidir. Etna Power, gerçek silah sesini mükemmel şekilde simüle ederek personelin çatışma ortamına psikolojik olarak hazırlanmasını da sağlamaktadır. Gerçek mermiye çok yakın olan atış yolu, gerçek silahla nişan alma ve atış yapma duygusunu güçlendirmektedir. Çarpmanın şok etkisi saldırganı rahatlıkla zararsız hale getirebilir. Bu özelliği eğitim amacıyla geliştirilmiş olan Etna Power'ı aynı zamanda mükemmel bir toplumsal olaylara müdahale silahı haline getirmektedir. Ülkemizde ve dünyada birçok insanın atış tutkusu olduğu bilinmektedir. Bu kişiler eğlence amaçlı olarak özel poligonlarda atış yapmakta ve bunun için yüksek maliyetler ödemektedirler. Etna Power, gerçek silahla atış zevkinden ödün vermeden atış yapmanın en hesaplı ve güvenli yoludur.
Etna Power, bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri kalite ve güvenlikten ödün vermeden endüstriye birçok yeniliği kazandırmış olan ÖZKURSAN güvencesiyle üretilmektedir. Etna Power, güvenli eğitim, güvenli gelecek.